Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar önemli bir duyuru yapacağım size. Önemli bir duyuru. Arkadaşlar yani uzun süre video gelmeyecek arkadaşlar. Niyeyse arkadaşlar. <laughs> Niyesini unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar video gelmeyecek arkadaşlar. Böyle bir ay video gelmeyecek maalesef. Belki iki, iki hafta da belki arkadaşlar iki hafta sonra atabilirim. Ya da bir ay sonra atabilirim video arkadaşlar. Çünkü video gelmeyecek. Niyesini unuttum şu an. Niyesini unuttum arkadaşlar. Heh, aklıma geldi. Arkadaşlar korona gidince arkadaşlar yeni bir video çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. O videoda parkta olacak arkadaşlar. Dışarıda olacak. Dışarıda yani. Dışarıda olacak. Güneşli havada olacak. Arkadaşlar korona gidince yani bir ay veya iki hafta sonra video açacağım ben maalesef arkadaşlar. Ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.